Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda ne yapacağız hemen söyleyeyim size. Şunu yukarıdan şöyle alalım da. Oyunlarımı kısaca tanıtacağım. Ne oluyor lan? Bir dakika dur. Heh, tamam. Oyunlarımı size kısaca tanıtacağım. Şimdi bu kadar oyun göstereceğim size. Siz diyeceksiniz ki neden bu kadar oyunun serisini yapmıyorsunuz? Yapacağım, merak etmeyin. Evet, ilk oyunumuz Football Manager 2014. Ben bunun Türkçesi, Allah rızası için, Allah belanı versin dedim. Allah belanı versin ki ben bunu yapmaya çalıştım. Ancak ne izin vermedi biliyor musun? Steam diyor. Steam amına koyayım ben bunu, Steam. Steam ya, Steam yüzünden olmuyor. Ne Steam'miş arkadaş ya. Steam'i yükleyeceğim ya. Niye olmuyor ki ama bu? Yani benim kafam şeyimi bozuyor. Neyse, bu arkası. Gördüğünüz gibi kendi takımını oluşturuyorsun galiba. Evet, kendi takımı. Evet, öyle bir şey. Kendi takımını oluşturuyorsun. Gördüğünüz gibi. İçi böyle bir şey. Şunu tamamen şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu arada oyuna girdiğiniz zaman, yükleme yaptığınız zaman size CDK verecek. Yani CDK isteyecek sizden. Yani ben de zor buldum. Ya adamlar CDK'yi gitmiş kılavuzun arkasına yapıştırmış ya. Ben de daha yeni gördüm. Daha yeni gördüm derken yani oyunu yüklerken gördüm. Daha yüklemedim çünkü oyunu ya. İşte yüklemeye çalışıyorum, yükleyemiyorum ulan. Nedense yükleyemiyorum. İkinci oyunumuz PES 2012. Gördüğünüz gibi ama Extreme 12. Yani gördüğünüz gibi burada diyor Perfect Patch. Öyle bir şey ama işte Spor Toto Süper Lig var. Arkası. CD'sini göstermeyeceğim. Boş ver. FIFA 14. FIFA 2014. Bunun neden Ultimate Team yapmıyorsunuz derseniz bunu ben 2,5 liraya <laughs> çakmasını aldım. <laughs> Gideceğim ve o 70 lira lan ekran pislendi. 70 lira 80 lira vereceğim PC'sini alacağım ama giderim çakmasından 2,5 liraya bunu alırım daha iyi. Ama Ultimate Team oynayamıyorsun. Tek sorunu bu işte. Bu önü. İşte Messi, Ibrahimovic, Rooney. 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 Abi bu da arkası. Ama Ultimate Team yapacağım. Bu gösterdiğim spor kategorisiydi. Şimdi diğer geri kalanlar savaş. Yani macera diyelim biz kısaca. Assassin's Creed 3. Assassin's. İşte neyse, Assassin's Creed 3. Gördüğünüz gibi arkası da bu. Yüksel diyor. Ne yüksel?
Evet, gördüğünüz gibi. CD'si neden yok derseniz şöyle bir şey var. Göstereyim hemen. Şu bak, ben size kısaca göstereyim de. Şu var ya, şu. Şu. Bak bunu çıkar. Bunu da çıkar. İki CD olduğu için ayrı ayrı koymuşlar. Şunu ben size koyayım. Bu birinci CD. Şuradan göstereyim hemen. Şurada yazıyor. Şurada yazıyordu lan. Bak lan. Bak şurada disk 1 yazıyor. Sol sağda. Bu disk 1. Bu da lan yanlış gösterdim. Kamerayı gösteremiyorum ki. Aa, bu da disk 2. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya hemen 2 dakika bekleyin. O kadar açtık, biraz da kapı toplayalım değil mi? Bunları daha yüklemedim. Ama yükleyeceğim, merak etmeyin. En sonunda hangi oyunlarla seri yapacağımı açıklayacağım sizlerle. Boktan bir oyun. Bunu yani oynamanızı tavsiye etmem. Helikopter simülatör, koleksiyon simülatörü. Helikopter simülatörü kısaca. Bu GTA San Andreas. GTA San Andreas ama karlı. Bunu anlamadım ben nasıl bir bok olduğunu. Bu da Apache helikopteri. Apache helikopter sürüyorsun, savaşıyorsun işte bilmem ne. Bu da arkası. Bunun arkasını göstermiş miydim? Şu şöyle bir şey. Bu Rusça yazıyor. Bu Rusça yazıyor. Normalde Mafia 2. Ama dayım nereden bulduysa bunu Rusça olanını almış. Yani çok akıllıca. Türkçe desek ya Rus desek Türkçeyi bulur. Türkçe desek Rus bulur ha kesin. Bu Battlefield 3. Gördüğünüz gibi. GTA 4. Gördüğünüz gibi. Yalnız ekran dondu. Call of Duty Modern Warfare 2. Onu okuyamıyorum. <laughs> Arkası bu da. Arkasını göstermemiştim ben. Aa, arkası. Battlefield'in arkasını gösterdim lan ben. Göstermemişim. Gördüğünüz gibi bu da. Aradan böyle bakmak zorundayım çünkü görünüyor mu diye, yani niye bakıyorsun derseniz görünüyor mu diye bakıyorum. GTA Türk. Gördüğünüz gibi GTA Türk. Bu çok garip bir isim. Bunu okuyamıyorum. Crustide böyle bir şey. Arkasını göstermeme gerek yok. Bu da Assassin's Creed. Sadece Assassin's Creed ama CD'si yok. Diğermişim varmış. Tuttum. Hey. Evet, şimdi serisi olmayanları açıklıyorum şimdi. Assassin's Creed. Bak, serisi olanları şu tarafa, şu tarafa. Serisi olanları şu tarafa. Seri yok.
Seri yok. Yapmayacağım. Olabilir de buraya koyayım. Olabilir. Olabilir. Battlefield 3. Seri olmayacak. Modern Warfare olmayacak. GTA 4 olabilir. Apache olmayacak. GTA San Andreas olmayacak. Helikopter olmayacak. Assassin's Creed olabilir. FIFA 14'ün neyini çekeceğim ama ki ben? FIFA 14, FIFA 14, FIFA 14. Ay hiç bilmiyorum ya. Ben o da olabilir. PES 2012 atla. Bu videosu gelecek bunun. Bunu da buraya koyuyorum. Bunu yükleyeceğim. Bak size söz veriyorum. Yükleyeceğim, hemen getireceğim. Bak şu kaç oyun var burada? 5 oyun da gelecek. Gelebilir. FIFA World, FIFA World demişim. Zaten FIFA World'un videoları da gelecek de ben 7. ligde olduğum için yani nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Hep maç yeneceğim onun ligi. Oradan yeniden başlarız işte, bilmiyorum. Takım da güçlü çünkü. FIFA 14, Assassin's Creed 3, GTA 4, Battlefield 3 ve GTA Türk'ün serisi olabilir. İlk önce eğer yaparsam serilerini ilk önce GTA 4'ünkini yapacağım. Yavaş yavaş. Daha sonra Battlefield 3'ünkini yapmayacağım. GTA 4'ü GTA Türk'ü yapacağım. Assassin's Creed yapacağım. Battlefield 3'ü yapacağım ve en sonunda da FIFA 14 yapacağım. Ama bu kesin. Bu kesin. Ama ne zaman geleceğini bilmiyorum. Sürpriz de olabilir. Bugün de gelebilir, yarın da gelebilir, öbürsü gün de gelebilir. Yani size bir gün vermiyorum çünkü. Sadece bunun videosu gelebilir. Şu an yükleyeceğim bak, söz verdim. Kaç? Bir dakika. Bunun CDK var da bir dakika. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdilik bu videodan da sizlerle görüşmek üzere. Size odamla ilgili ben bir video çekmiştim. Onu şu an yükleniyor. Video gelecek. Şu an 50'de, tam 50'deydi. Tam baktığımda 50'deydi anasını satayım. İlk önce bunu yükleyeceğim. Yani zaten web kamerasından çekiyorum. Gördüğünüz gibi aha burada. Bugün iki video daha gelecek. Ateş ve Su'nun 4. bölümü ve XOX'in 4. bölümü. Şimdilik sizlerle beraber görüşmek üzere. Bay bay.